Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli dostlar, Ailemin Sohbet Günlüğü derslerimizin dördüncüsüyle birlikteyiz. Eş seçiminde uyum ve denklik başlığını taşıyan bu birlikteliğimizde bugünkü nasibimize düşen ayet-i kerimeyi şu şekilde okuyarak birlikteliğimize başlayalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. İnne ashabel cennetil yevme fî şugulin fâkihûn. Hum ve ezvâcuhum fî zilâlin alel erâiki muttekiûn. Sadakallahul azim. Şüphesiz cennetlikler o gün nimetlerle meşguldürler, zevk sürerler. Onlar ve eşleri gölgelerde koltuklara yaslanmaktadırlar. Yasin suresinin elli beş ve elli altıncı ayet-i kerimesi. Hadis-i şeriflerden bugünkü nasibimize düşen hadis-i şerifimiz şu şekilde. An Ebi Hatimil e, Müzeniyyi kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ câekum men tardavne dînehu ve hulukahu fenkihuhu illa tef'alu tekun fitnetun fil ardı ve fesadun. Ebu Hatim el-Müzeni'nin naklettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Dinini ve ahlakını beğendiğiniz bir kimse size dünür olarak geldiğinde onu kızınızla nikahlayın. Böyle yapmazsanız yeryüzünde fitne ve bozgunculuk çıkar. İmam Tirmizi Hazretlerinin e, Süneninde nikah bölümünün üçüncü hadis-i şerifi olarak bu hadis-i şerifimiz yer almaktadır. Bugünkü sohbetimiz şu şekilde e, dile getirilmiş kardeşlerim. Eş seçiminde kefaet yani denklik uzun soluklu bir mutluluğun anahtarıdır. Sözlükte eşitlik, denklik, benzerlik ve yeterlik anlamlarına gelen kefaet bir fıkıh terimi olarak evlenecek eşler arasında belirli hususlarda denkliğin bulunmasını, daha çok da evlenecek eşlerden erkeğin kadına denkliğini ifade eder. Eş seçiminde denklik, evlilik birliğinin sağlam temeller üzerine kurulmasını sağlar. Kur'an-ı Kerim'de evlilik birliğinin sağlam temeller üzerine kuruluşu ve sağlıklı işleyişine dair tedbir ve öğütlere yer verilirken denklik konusuna değinilmemiştir. Ancak Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerinde ve uygulamalarında denklik konusu sosyal hayatın gerçeklerini de göz önünde tutarak eşlerin uyumunu ve ailenin devamını sağlayıcı etken olarak kabul görür.
Evlilik aşamasında aranan ve erkeğin kadına denk olması anlamındaki denklik, kadının hakkını, hukukunu gözetmek adına çok önemli bir tedbirdir. İslam hukukçularının çoğunluğu hem evlilikte uyumu sağlama hem de ilgili şahısların zarar görmesini önleme amacıyla kefaeti yani denkliği nikah akdinin bağlayıcılık, sıhhat veya nefaz şartı olarak görmüştür. Bu itibarla evlenecek erkeğin kadına denk olmaması halinde kadına veya velilerine nikahı feshetme hakkı tanınmıştır. Kefaet ilkesine bakıldığında evliliklerde kadının haklarını korumaya yönelik olduğu görülür. Erkeğin belli hususlarda kadına denk olması, söz konusu hususlarda evleneceği kadından daha aşağı bir durumda olmaması gerekir. Erkeğin kadından daha iyi bir seviyede bulunması ise kadının lehine bir durum olup denkliğe aykırı sayılmaz. İslam alimleri erkeğin evleneceği kadına nesep, soy, Müslüman oluş, hürriyet, meslek, dindarlık, zenginlik, bedensel ve zihinsel özürlü olmamak gibi hususlarda denk olması gerektiğini belirtmişlerdir. Evlilikte kefaet şartını yani denklik şartını her dönem için kendi içinde değerlendirmek esastır. Denklik eşler arasında uyum ve evlilik birliğinin devamının sağlanması açısından önemli bir etkendir. Denkliğin sağlanamadığı evliliklerin ilk zamanları duygusal yaklaşımlar ve umutlu beklentileri içerirken süreç içerisinde pişmanlıklara dönüşebilir. Kültürümüzde davul bile dengi dengine çalar sözü ile de dengini bulmayan müziğin ahenginin olmadığı gibi dengini bulmayan eşlerin de uyumunun olmayacağı ifade edilir. Burada gözden kaçırılmaması gereken bir başka hususta evlenecek eşlere üçüncü şahısların müdahalesinin tavsiye, e, tavsiye boyutunu aşmamasıdır. Unutulmamalıdır ki evlilikler eşler arası denklik, yuvanın sağlam temeller üzerine kurulmasını ve adımların bugüne değil geleceğe huzurla atılmasını sağlayacaktır. Değerli kardeşlerim, bugünkü fetvamız anne baba veya diğer velilerin tehdidiyle yapılan nikah geçerli midir sorusuna verilen cevaptan oluşuyor. Anne ve babaların çocuklarının ilerideki yaşantılarında mutlu bir yuva kurmaları için gayret göstermeleri doğru ve gerekli bir davranıştır. Ancak anne babaların evlenecek gençlerin makul isteklerine ve hür iradelerine saygı duymaları da gerekir. Çünkü nikah evlenecek kişilerin kendi hür iradeleriyle yapacakları bir sözleşmedir.
Her ne kadar bazı mezheplere göre velilerin daha önce hiç evlilik yapmamış kızları zorla evlendirmeleri caiz görülmüş ise de evlilik eşlerin ömür boyu birlikte yaşama, hayatın iyi ve kötü yanlarını birlikte omuzlama anlayışına dayandığı için evlenecek olanların karşılıklı rızalarının bulunmadığı bir nikah geçerli olmaz. Değerli kardeşlerim, Rabbimiz burada dile getirilen hakikatleri layık olduğu şekilde anlayabilmeyi ve yaşayabilmeyi bizlere nasip eylesin dua ve temennileriyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum.